Efendim herkese merhabalar. Ben Emre Saygan. Hepsinden var YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyim? Bugün İskenderun'dayım. İskenderun'da böyle sanayi lezzetlerindeyim. Arkama Amanosları aldım. Ön tarafım deniz. Burada da ne var? Kebapçı Murat Usta var. Şimdi Kebapçı Murat Usta'da neler var neler. Böyle on numara harika İskenderun'un sanayi lezzetleri var. Adı üstünde kebapçı, lezzet, muhabbet süperdi dostlar. Şimdi o zaman ne yapıyorsunuz? Bu videonun tadını çıkartıyorsunuz efendim. Buyurun. Murat abi selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ne var ne yok abi, nasılsın?
Çok şükür, sizleri sormalı.
Biz neredeyiz? Teşekkür ederiz. Abi biz neredeyiz? Burası neresi? Burayı bir tarif etsene bize ya.
Burası İskenderun Otogarı'nın yan tarafı. Kebapçı Murat, yirmi altı yıldır buradayım.
yirmi altı yıldır buradasın.
yirmi altı yıldır aynı mesleği yapıyoruz, aynı yerdeyiz.
Peki şimdi şunu soracağım. Memleket bura mı? İskenderun'da musunuz?
Aslen Şanlıurfalıyım.
O Urfalısın.
beş yaşından beri İskenderun'dayım ama artık İskenderun'da oldum.
Tamam, İskenderun'da olmuşsun dayı artık. Artık buralı olmuşsun.
Evet, aynen.
Peki şimdi burada nelerimiz var? Murat Usta'da ne tarz ürünler var?
Ee, burada kıymamız, kuşbaşımız, kemiksiz tavuğumuz, ciğerimiz, yazın patlıcan kebabımız, Urfa'ya öz-, özel.
Oo. Urfa usulü mü yapıyorsun abi?
Evet, Urfa usulü
Süpersin ya. Süpersin.
mevcuttur yani.
Tamam. Hemen hemen bütün ızgara çeşitlerinden, mangal çeşitlerinden kullanıyorsun. Şimdi ben senden e, İskenderun'a özgü böyle kıyma ve tavuk istedim.
Evet. Evet.
Sizin ekmeğiniz zaten bir farklı. Şimdi normalde bizde Adana var, sizde lavaş var.
Evet.
Böyle onu kızartıyorsun ya, böyle maydanoz üstüne böyle sos döküyorsun.
Evet.
Beni benden alıyor işte o.
Evet.
O zaman hadi başlayalım ustacığım. Usta kaçta kaç arası hizmet veriyorsun bu arada? Onu da sohbetimizi yapalım. Ekmeğim az olsun. Böyle senin harika lezzetinin tadına varayım. Ekmeğim az olsun. Bak bak bak.
Sabah altı çeyrek geç açıyorum.
Oo, ciğer, ciğerle başlıyoruz yani güne.
yedi, yedide hazır oluyor her şeyim. Evet.
Sonra
Sonra
kaçta kapatıyorsun?
akşam altıya doğru kapatıyoruz.
He, yedi ile altı arası hizmet veriyorsun. Bak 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 olaya bak şimdi. Allah Allah. Ekmeği ne yaptın ya? Bak bu ekmeği hiçbir yerde bulamam ha.
Doğrudur.
Bu ekmek yok. Bizim Adana'nın pidesi senin lavaşın.
Lavaş ekmeği.
Şimdi e, abi haftanın her günü hizmet veriyor musun? Ondan sonra pazar günleri dinleniyorum diyorsun.
Pazar günleri hariç. Evet, pazar günü dinleniyoruz. Kapalıyız.
Ço- çocuk falan var mı? Yenge çocuk.
İki tane var.
Ey maşallah. Onlarla vakit geçiriyorsun o zaman.
Ha, biri üniversitede, biri de üniversite mezunu, atama bekliyor.
Eyvah eyvah, dur <laughs> doğru yere basmamışsın. O zaman erken evlenmişsin mübarek adam. <laughs> Maşallah gencecik görüyorsun abi.
yirmi üç yaşında evlendim.
Allah bağışlasın hepsini.
Dünyaya bir daha gelsem yine aynı eşimle evlenirdim.
Aa süpersin ya.
Allah mesut bahtiyar eylesin. Abi şimdi normalde İskenderun'da pek koyun eti tercih edilmiyor. Doğru mu?
Doğrudur. Doğuda daha çok koyun tercih ediliyor.
Adana bizim oralar, evet.
Evet. Ama burada daha çok dana eti, erkek özellikle.
Değil mi? Kuyruk yağı giriyor musun?
Tabii ki kuyruk yağı, kuyruk yağı olmasa etin tadı gelmez.
Kuyruk yağı var diyorsun. Değil mi? Şimdi peki dananın neresi?
Dananın en yumuşak yerini kasabımız ayarlıyor bize.
Tamam.
Ondan sonra biz de güzelce harmanlıyoruz da geceden.
Ha, dinlendiriyorsun.
Evet, dinlendiriyoruz.
Şöyle bir yanına geleyim ya şu tarafına doğru. Peki şimdi ne diyeceğim Murat abi?
Efendim.
Ee, kasabın yirmi üç yıldır aynı kasap mı?
Kasabım yirmi yıldır aynı kasabım.
yirmi yıldır.
Değiştirmedim.
Ha süper işte o zaman lezzetin bozulmaz.
Biz e, kasabımız artık kardeş gibiyiz.
Oo, şimdi tavuk göğüs herhalde.
Evet.
Bizim ekmeğimize bir ondan bir tane de kıyma çekeceğiz.
Evet.
Şimdi normalde dürüm isteseydim tek şişme oluyor. Nasıl oluyordu? Tek kıyma isteseydim.
Ee, büyük olarak bir tane büyük atıyoruz. Ufak olduğu zaman da iki tane atıyoruz.
Ha.
Yani ocak o seksen gram.
Kaçar gram?
Ocak kalabalık olduğu zaman e, büyükleri tercih ediyoruz. Çünkü ocakta yer kaplamaması için.
Hmm. Peki şey şimdi burada servis var mı? Dürüm mü çalışıyorsun sadece?
Servis de var, dürüm de var.
Ha, ikisini de alıp tercihe bağlı kullanabiliyoruz.
Evet, servis de yapabiliyoruz.
Allah Allah. Bu da ciğer mi?
Evet.
Peki şimdi bu dana ciğeri mi?
Evet, bu dana ciğeri.
Değil mi? Şimdi o burada da böyle koyunu tercih etmiyorlar.
Yok, e, koyunu tercih ediyorlar. E, dananın süt danası olduğu zaman e, aynı koyun gibi kullanabilirsin.
Ha, kullanabilirsin. Bu şey mi? Önemli olan orada sinir ve zar mı?
Zarları almak lazım.
Heh.
Sinirini ayırmak lazım.
Oh bak bak ekmeğe bak ya. Bunu televizyonun üstüne tülbent diye koy.
Soğan yer misin?
Tabi tabi tam orijinal istiyorum. Soğanlı muanlı olsun. Tam böyle. Tam olsun Murat abim. Bak bak. Oh soğana bak. Sumağı da bol atmışsın ha. Sumağı da bol atmışsın. Üf. Sadece bunu sar ye. Ha şimdi ben karışık istediğim için yarım ondan koydun. Ustacım. Hmm, senin olayın farklı ya. Bak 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 şöyle bir çekeyim ya. Dur hele dur. Görüntüye bak ya. Hadi saralım ustacım. Ondan sonra ben onu afiyetle bir gömeyim ya. Heh, ekmeğimizi ısıtıyorsun böyle.
Her zaman ben her dürümden sonra her dürümü böyle ısıtırım. Sıcak yesin diye müşterimiz.
Güzel sıcak sıcak olsun diye. Eline koluna sağlık Murat abi.
Afiyet olsun.
Vallahi harika bir lezzet çıkarttın. Şimdi müsaade varsa ben gömeceğim abi bunu.
Afiyet şeker olsun.
Allah razı olsun. Murat abi son bir sorumu sorayım sana ya.
Efendim.
İnsanlar kebapçı Murat Usta'yı niye tercih etmeli?
Beni güvendikleri için gelmelerini isterim.
Sana güvendikleri için gelmelerini, o zaman sana güvenecekler.
Evet. Güvenecekler. yirmi altı yıldır ben aynı yerdeyim.
Senin heh.
yirmi altı yıldır Allah'a çok şükür. Hep ekmeğimi buradan yedim, buradan kazandım.
Elhamdülillah.
Çocuklarımı buradan büyüttüm.
Elhamdülillah. Çocukları buradan okuttun.
Evet, aynen.
Maşallah. Allah bereketini bol eylesin.
Amin.
Ben şimdi bu harika lezzetin tadına bir gömeyim. Dostlar. Şimdi Murat Ustam böyle harika lezzeti bize yaptı. Bize de ne düşer abi? Besmele'yi çekip gömmek düşer değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Buranın ekmeğini çok seviyorum ben dostlar bak. Evet, bizim Adana'nın pidesi farklı bir pide. Fakat bu döne, şey, döner dürüme de bunu kullanıyorlar değil mi Murat abi?
Aynen bu ekmek evet.
Değil mi? Bu ekmeği kullanıyorlar.
Bu ekmeğin biraz daha incesini kullanıyor dönerci arkadaşlarımız.
Hmm. Ama tabii çift sarıyor ya da işte senin gibi e, ekmeği bol olursa ekmeği bol yapıyorsun.
Evet, aynen.
Bismillahirrahmanirrahim. Hmm. Mükemmel. Daha çok sanayi esnafı mı geliyor abi?
Bana her türlü müşterim var. İlçe tarımdan gelen var. Öğretmen arkadaşlarımız var.
Hmm. Orman işletme var şu tarafta.
Evet. Ee, buradaki öğretmen arkadaşlarımız var. Yedinoğlu Sağlık Ocağı'ndaki hemşire ve doktor arkadaşlarımız var.
Hmm. Hmm. Peki
Buyurun Cengiz'im.
sana telefonla falan sipariş verebiliyorlar mı?
Evet.
Numaranı paylaşır mısın bizimle? Nereden sipariş verebiliyoruz?
Hem dükkan numarası var hem de kendi cep telefonum var.
İstediğin bir numarayı paylaşabilirsin.
Ee, şu kartı da çekebilirsiniz.
Ver bakalım. beş yüz kırk iki sekiz yüz yedi elli altı otuz ikiden ulaşıp sana siparişte bulunabiliyorlar.
Evet. Evet.
Süper. Peki o da yine sabah yedi akşam altıya kadar mı?
Tabii. Ne zaman ararlar?
Dükkan açık olduğu müddetçe onu da veriyorsun.
Evet.
yirmi altı yıldır aynı tezgah.
Bu şu tezgah hiç değişmedi ama dükkanda çok işlem oldu. Çok değişiklik yaptık. Elimizden geldiği kadar.
Mecburen.
Gücümüzün yettiği kadar, evet. Ömer ciğerler her şey bol oluyor.
Daha ete gelemedim ama tavuk çok başarılı. Abi, şimdi bu harika lezzetin fiyatı ne kadar?
Şu an bizde on sekiz lira.
Hı?
on sekiz lira. Biz ya biz hesaplı veriyoruz şu an sanayi kesiminde olduğumuz için.
Çok ucuz.
Normalde piyasada yirmi lira yaptılar, yirmi iki lira yapanlar var.
Hı hı.
Ama biz sanayiye hitap ettiğimiz için sanayi arkadaşlarımızın çoğu, yani onlara emekli olduğu için biraz onlara ida-, idareli kullanıyoruz yani.
Hı. Emektar olduğu için. Peki bir dakika mı şimdi? seksen gram et var. Ekmek sınırsız diyebilir miyiz? Yani üç, üç ekmeğe de sarıyor.
Yok. O zaman ekmek farkını alıyoruz.
He, üç de alıyorsun ama iki ekmekli de mi almıyorsun?
Almıyoruz.
Ha. Şimdi sanayi kesimi olduğu için dostlar, haklı emekçi kardeşlerimiz güç veriyor. Bak burada bile var. Bir sürü var ha bak. Bir tanesi kaçıyor bak.
Burada
Bir tanesi kaçtı.
bizim ekmeklerimiz şey biraz büyük olduğu için bir buçuk ekmek, bir buçuk ekmek attığımız zaman, e, hemen hemen doyuyor insanlar.
He, gerçi uzun. Hmm.
İki ekmek de böyle pek fazla olmuyor yani.
Vallahi ekmeği öyle bir süsledin ki sadece onu ye ya. Peki.
Demek ki
Ee, dürümün yanında böyle turşu limon veriyorsun. Turp veriyorsun. Yeşillik falan yok, öyle mi?
Onu nane zamanı işte yaz, e, yazın daha çok veriyoruz.
Hmm. Normalde İskenderun'da ro- roka ve tere şeydir, meşhurdur aslında.
Evet. Ya biz dürümcü olduğumuz için genelde kışın bu, bu tarz.
Bak bak gel gel. Bak. Lezzete bak ya. Sadece bunu ye ya. Ekmeğe ye bak. Allah Allah. Bak ya. Murat abi servis de var dedin.
Evet.
Serviste kaç gram et kullanıyorsun?
Serviste bir şiş olarak fazla atıyoruz mesela. yüz elli grama yakın atıyoruz.
He, seksen seksen. Gel gel ciğeri çek. seksen seksen yüz altmış grama tekabül ediyor hemen hemen.
Evet. Evet.
O zaman otuz altı lira mı alıyorsun?
Aynen. Abi biz, biz düz, düz hesap otuz beş yapmışız.
O ha. He, otuz beş yapıyorsun. Ama tabii ciğere de, ete de, her şeye zam geldiği gibi, tavuğa da zam geldiği gibi fiyatlar değişkenlik gösterebilir gelen arkadaşlar için.
Tavuğa. Evet. Evet.
Doğru mu?
Şu an itibariyle bu.
Hmm.
Çünkü fırıncımla, e, kasabım beni şu an idare ediyorlar. Onlardan Allah razı olsun. Yoksa şu an benim de yirmi liradan aşağı vermemem lazımdı.
Hmm.
Yani ben yıllardır onlarla çalıştığım için, değiştirmediğim için şu an aynen şu an bu fiyata verebiliyorum.
Do- dostluk konuşuyor yani.
Yoksa benim de normalde yirmiden aşağı vermemem lazım.
Bak bak et geldi. Dostlar şimdi aldanmayın gramajına. Niye? Ben hem e, tavuk hem kıyma istediğim için böyle yaptık.
Yoksa iki şiş girecekti. Değil mi?
Aynen.
Etin tadı da güzel. Normalde dana eti ama kuyruk yağının farkı kendini belli ediyor. Peki.
Hayır şey, kıymayı e, koyun dana karıştırarak yapıyoruz.
Heh. Tamam.
Mesela o her şey Ekmek ekmek
Dana ve kuyruk yağı ile karıştırıyorsun. Dananın da yumuşak olan her yerini kullanıyor dedin.
Evet, aynen.
Yani kaburga ağırlıklı falan değil.
Hayır.
Yumuşak neresi? Zaten kaburgadan yaparsa biraz cıvık mı düşerdi?
Şimdi nasıl diyeyim, kuyruk yağı, koyunun kuyruk yağını mutlaka kıymada kullanmak lazım. Tadını veren çünkü kuyruk yağı ve koyunun
Sağ ol abi.
Hmm.
kaburgası.
Tamam.
Çok güzel. Bak et hakikaten tamam, bir Adanalı olarak belki dana bize biraz yabancı ama
Domates, tamam.
Evet.
gerçekten kuyruk yağı ve etin o yumuşaklığı, rehası çok yakışmış. Bir kapya giriyorsun herhalde. Pul biber mi var içinde? Ne var?
Pul biber, sarımsak, tuz.
Heh?
Tamam, kapalı.
O zaman samır, sarımsağın tadı bu.
Aleykümselam.
Hmm.
Ya ben yirmi altı yıldır aynı tadı kullanıyorum.
E bu da değişmemiş yıllarca.
Aynen, yirmi altı yıldır benim gelen müşterim hepsi bu şekilde bu tadı alır. Hiç değişmedi yani.
Mükemmel. yirmi altı yıllık lezzet, yirmi altı yıllık emek dostlar.
Zaten her şeyi unuttum.
Vallahi harika.
Yani
Bak bak. Tavuğun da avcarlı.
Evet.
Avcarı da pek bilmez arkadaşlar belki ama terbiyeli dostlar. Avcar demek terbiye demek bizim burada. Vallahi eline koluna sağlık abi. Şu ekmeğin kıtır kıtır olması bile çok güzel ya. İşte bizim pideyi yaktığın an bu şekilde daha fazla kuruyor. Ama İskenderun'un lavaşında bu leopar desen, ben buna leopar desen diyorum dostlar, görüyorsunuz böyle. Bu leopar desen yakışıyor abi bu ekmeğe ya.
Evet. Benim Ankara'da abilerim oturuyor. Bizim yeğenlere buradan bile kebap gönderiyoruz yani.
Hmm.
Kırmızı Mustafa.
Dostlar,
Cuma buraya her şey yapalım. Soğansız.
tek kelimeyle harika.
Bol ekmekli olun isteyen oldu mu bu şekilde parça atıyoruz.
Parçada atıyorsun öyle. Şimdi ben bunu yedim, bu bana işler mi?
Sana işlemez.
Buna, bana işlemez değil mi? Bak bu işler mi? İşlemez bak.
Bu tadımlık oldu.
Hmm. Allah Allah.
Sizin yediğiniz tadımlıktı, bu doyumluk olacak.
Değil mi? Onunla doyacaklar.
Dostlar, İskenderun'a yolunuz düştüğünde sanayi sitesine uğradığınızda özellikle otogarın hemen karşısında Murat abinin yeri.
Şoförler Cemiyeti'nin karşısı.
Şoförler Cemiyeti de var yan tarafta. Hemen karşısında. Böyle geliyorsunuz ayaküstü gömüyorsunuz, sonra yolunuza devam ediyorsunuz. Ya da arabayı tamire verdi vatandaş.
Evet.
Orada bekleyeceğine gelsin burada beklesin. Çay var mı?
Çayımız sabahları oluyor.
Hı.
Öğle saati biraz yoğun olduğu için, yani fazla masa sıkıntı olduğu için.
Olduğundan dolayı yok ama sabah arabayı getirdi vatandaş, ne yapacak, gelsin.
Var, o zaman çayımız var.
Heh, çayını içsin.
Kahvaltımız da var. Kahvaltımız da var ve biz de beraber kahvaltı yapabilir.
Bak al işte. Böyle ustalara can feda. Ustam Allah razı olsun. Allah sizlerin yokluğunu bizlere göstermesin.
Sizin de. Amin. Sizlerin de.
Sayenizde güzel lezzetler yiyoruz.
Sizlerin de ayaklarınıza sağlık.
Var mı izleyicilerimize son söylemek istediğim bir şey?
Mutlaka bir gün denesinler.
İnşallah. Çocukların da ataması yapılsın. Bütün gençlerin değil mi?
Allah'ım elli, elli kişiyle kaçırdı, yaramı deştin şu an. Yani elli kişinin kaldı önünde. Eğer Eylül'de de bir atama olursa bir daha inşallah atanacak.
Rızkı veren Allah, Allah'ın izniyle o da olur Allah'ın izniyle.
Allah'tır. İnşallah. İnşallah.
Dostlar, hepsinden var YouTube kanalında bir videomuzun daha sonuna geldik. Murat Ustam burada sanayide küçük böyle butik dükkanıyla ne yapıyor? Böyle harika sokak lezzetlerinden yapıyor. O zaman ne yapıyorsunuz? Siz de kanalımızı abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmuyorsunuz. Böyle ustalara can feda diyoruz. Görüşürüz.
Ellerinize sağlık. Güle güle.